Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine BMC ve FNSS üretimi 8x8 zırhlı muharebe araçlarını kattığı, bunlara ek olarak Otokar ve FNSS ile bu araçları ihraç ettiği bir ortamda Yunanistan'dan bir hamle geldi. Yunanistan merkezli METLEN şirketi, Avrupa savunma sanayisinde dönüm noktası niteliğinde bir adım atarak, Fransız savunma devi KNDS Nexter ile son nesil 8x8 zırhlı piyade savaş aracı VBCI PHILOCTETES'in üretimi için özel bir ortaklık anlaşması imzaladı. Bu anlaşma, KNDS France'ın 8x8 zırhlı araçlar için gerçekleştirdiği en iddialı işbirliği olarak tarihe geçti. Yunanistan'ın Volos kentindeki METLEN tesislerinde üretilecek araçlar, hem Yunan ordusunun hem de diğer Avrupa ordularının operasyonel ihtiyaçlarını karşılamayı hedefliyor. METLEN ile KNDS France arasında imzalanan stratejik ittifak, alüminyum zırh üretimi için teknoloji transferini ve aracın Yunanistan'da üretim ve montajını kapsıyor. Anlaşma kapsamında, Volos'taki mevcut üretim tesisleri bu projeye entegre edilecek ve yeni bir ileri teknoloji metal yapı üretim ünitesi kurulacak. Tesisin 2026 yılına kadar faaliyete geçmesi planlanıyor. Ayrıca, Volos Endüstri Bölgesi'nde iki ek tesisin satın alınması ve modernizasyonuyla üretim kapasitesi daha da artırılacak. Şu an itibarıyla işbirliği, planlama ve altyapı hazırlık aşamasında olup, ilk prototiplerin 2026 sonuna kadar tamamlanması bekleniyor. Yunanistan'ın 8x8 zırhlı araç tedarik süreci, ordunun modernizasyon ihtiyaçları doğrultusunda uzun süredir gündemdeydi. VBCI PHILOCTETES projesi, bu süreci hızlandırarak yerel üretime dayalı bir çözüm sunuyor. Yunanistan, geçmişte dışa bağımlı bir tedarik modeline sahipken, bu anlaşmayla hem endüstriyel özerkliğini güçlendirmeyi hem de Avrupa yeniden silahlanma girişimi kapsamında stratejik bir rol üstlenmeyi amaçlıyor. VBCI PHILOCTETES, Fransız ordusunda 10 yılı aşkın süredir kullanılan ve sürekli geliştirilen VBCI platformunun en ileri versiyonu olarak öne çıkıyor. Truva Savaşı'nın efsanevi kahramanı Philoctetes'ten adını alan araç, Herkül'ün oklarını simgeleyen üstün vuruş gücüyle dikkat çekiyor. Araç, Jaguar zırhlısında kullanılan 40 mm uzaktan kumandalı taret ve MMP tank savar füze lançeriyle donatılmış durumda. Bu özellikler, platformun İHA'lar, uçaklar, hafif zırhlı araçlar ve ana muharebe tankları gibi geniş bir tehdit yelpazesine karşı etkili olmasını sağlıyor. Tam bir piyade muharebe ekibini taşıyabilen araç, modüler yapısıyla farklı görevler için uyarlanabiliyor. Komuta aracı, ambulans ve kurtarma aracı gibi versiyonları bulunan platform, modern savaş alanlarının dinamik ihtiyaçlarına cevap veriyor. Fransız ordusunun dış operasyonlardaki tecrübesiyle şekillenen araç, zorlu arazi koşullarında yüksek hareket kabiliyeti ve dayanıklılık sunuyor. Yunan ordusu için bu araçlar, mevcut zırhlı araç filosunun yenilenmesi ve muharebe kapasitesinin artırılması anlamına geliyor.
Özellikle Ege ve Balkanlardaki jeopolitik gerilimler göz önüne alındığında, aracın sağlayacağı ateş gücü, çeviklik ve çok yönlülük, Yunanistan'ın savunma kabiliyetlerini önemli ölçüde güçlendirecek. Araçların yerel üretimi, bakım ve lojistik süreçlerini de kolaylaştırarak operasyonel hazırbulunuşluğu artıracak. METLEN, son 23 yıldır KNDS Deutschland ile Leopard 2 ana muharebe tanklarının zırh üretiminde güvenilir bir ortak olarak çalışıyordu. KNDS ile yapılan bu yeni anlaşma, şirketin Avrupa savunma sanayindeki ayak izini daha da genişletiyor. İşbirliği, Yunanistan'ın yanı sıra diğer Avrupa ülkelerine de 8x8 zırhlı araç tedariki potansiyeli taşıyor.